Evet, şimdi bir son dakika gelişmesi var. Onu aktaralım bir sizlere, sonra ayrıntısını alırız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la görüştü. Telefonda görüştü. Ee, Ahmet Örsoğlu ayrıntıları aktarıyor şimdi. Ahmet.
Zehra, bu görüşmenin ana gündem başlığı Ukrayna-Rusya savaşı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz haftalarda Zelenski ve Putin'le yaptığı telefon görüşmeleri vardı. E, pek çok açıdan e, barışa en yakın olunan noktadayız ifadeleri kullanılıyor. E, bugün Erdoğan'la Macron arasında yapılan görüşmede de e, savaş nasıl sonlandırılabilir e, konusu gündeme getirildi. Ama bununla beraber yine Cumhurbaşkanı Türkiye'nin Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşın adil ve kalıcı bir barışla sona erdirilmesi için azami gayret gösterdiğini belirtti. Yine Erdoğan, İstanbul sürecinin canlandırılması için taraflarla temasların sürdüğünü belirtti Macron'a. Türkiye'nin bir an önce barış kapısının aralanması için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu da söyledi. Yine Cumhurbaşkanı kalıcı barışa ulaşmak için diplomatik yolların en etkili şekilde kullanılmasının gerektiğini söyledi. Türkiye'nin ateşkesin sağlanması sürecindeki ve sonrasındaki çalışmalara desteğinin artarak süreceğini, küresel barışı tehlikeye atacak adımlardan uzak durulmasının barış çabalarına katkı sağlayacağını ifade etti. Hatırlatalım, Zelenski yakın zamanda Fransa'daydı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la bir görüşme de gerçekleştirmişti. Önümüzdeki süreçte edindiğimiz bilgilere göre Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek için telefon diplomasisi sürecek Zehra.